Bütün ümitler sana bağlıdır. Ümitsizliğe düşürme bizi. Ümit ver hepimize. Fazlından fazla fazla ver bize. Ey biricik ümidimiz! Senin adaletindir güvendiğimiz. Hiçbir hak senin yanında zayi olmaz, biliriz. Hiçbir suçlu senin adaletinden kaçamaz, eminiz. Zalimlerin katı kalplerine adaletinin korkusunu sal. Ey adaletinden severek çekindiğimiz! Bütün iyilikler sendendir, biliriz. Zillete düşürme bizi, perişan etme hiçbirimizi. İyilik ver bize, bolluk ver, hayır ver hepimize. Ey keremini umduğumuz! Affet bizi, bağışla biz isyankarları. Affını umuyoruz, gufranını diliyoruz. Ey bağışlamasını dilediğimiz! Sensin sahibimiz, mülkündedir her şeyimiz. Elimizde olanlar senin elinden. Sahip olduklarımıza sen sahipsin. Mülkünde yer ver bize. Ey biricik varisimiz! Saltanatın sınırsızdır senin. Saltanatlar sensiz hükümsüzdür. Sana kullukla sultan eyle bizi. Sana itaatle şereflendir hepimizi. Hiç bitmeyen saltanatında ihya eyle bizi. Ey biricik sultanımız! Gördüklerimiz hep seni gösterir. Duyduklarımız hep senden söz eder. Sevdiklerimiz hep seninle sevilir. Gözümüzü senin ayetlerinle nurlandır. İşitmemizi seni ananları duymakla güzelleştir. Kalbimizi seni sevmekle sevindir. Seni sevenleri sevmekle güzel eyle kalbimizi. Ey biricik göz aydınlığımız! Rahmetin her şeyi kucaklamıştır senin. Her şey, her halinde, her an rahmetine muhtaç senin. Rahmetini yay kalbimize, merhametini dokundur tenimize, şefkatinle ferahlık ver ruhumuza. Ey rahmetini umduğumuz!
Gazabın haktır, biliriz. İsyanımız kızdırır cehennemin alevlerini. Kahrına galip getir rahmetini. Gazabını uzak eyle bizden. Ey rahmetine sığındığımız! Her şeyin bilgisi senin yanında. Olmuş, olacak, gizli aşikar ne varsa hepsi senin ilminde. Hiçbir şey meçhul değil sana, biliriz. Bize eşyanın hakikatini bildir. Ey bilmediğimizi bize bildirenimiz! Sen ki nefsimize çekemeyeceği yükü yüklemezsin. Her şeyin anahtarı senin yanında. Zorluklarımızı lütfunla kolaylaştır. Meşakkatlerimizi rahmetinle hafiflet. Kederlerimizi şefkatinle gider. Ey kederleri açıp meşakkatleri kaldıran Rabbimiz! Kalplerimizi en güzel hallerle hallendir. Genişlik ver kalplerimize. Ey kalpleri halden hale koyan Rabbimiz! Seni bilmekle süsle kalplerimizi. Sana yakınlıkla zinetlendir kalplerimizi. Seni sevmekle güzelleştir. Sana inanmakla nurlandır kalplerimizi. Senin vuslatınla ışıklandır kalplerimizi. Ümitsizliğin karanlığına düşürme kalplerimizi. Ey kalplerimizi nurlandıran Rabbimiz! Hidayetinle iyileştir kalplerimizi. Ebedi saadet müjdesiyle şifa ver kalplerimize. Yokluğun acısına bırakma kalplerimizi. Ebedi saadet müjdesiyle şifa ver kalplerimize. Fena ve zeval derdiyle dertlendirme kalplerimizi. Ey kalplerimize şifa veren Rabbimiz! Seni sevmekle tatmin eyle kalplerimizi. Ebedi sevdalarına vuslat ver kalplerimizin. Senin muhabbetinle sevindir kalplerimizi. Aşkının serinliğini ver kalplerimize. Ey kalplerimizin sevgilisi Rabbimiz! Sana yakınlıkla sevindir kalplerimizi. Seni tanımakla sıcaklık ver kalplerimize. Sana yakınlığın ünsiyetini ver kalplerimize. Isındır kalplerimizi birbirine. Ey kalplerimizi ısındıran Rabbimiz! Sensin nurların nuru. Sendendir bütün nurlar. Nur ver bize. Aydınlat ufkumuzu. Ey nur!
Sensin nurları nurlandıran. Sendendir ışık, sendendir gölge. Göz aydınlığı ver bize, aydınlat aklımızı. Ey nur! Sensin nurları tasvir eyleyen. Sendendir suret, sendendir renk. Yüzümüzü kara çıkarma, alnımızı ak eyle. Ey nur! Sensin nurları yaratan, sendendir bütün aydınlıklar. Karanlıkta bırakma bizi, yolumuzu aydınlık eyle. Ey nur! Sensin nurları takdir eyleyen, sendendir bütün sabahlar. Nursuz bırakma bizi, gönlümüzü aydınlık eyle. Ey nur! Sensin nurların tedbirini gören, sendendir bütün aydınlanmalar. Gölgede bırakma bizi, nurumuzu daim eyle. Ey nur! Sensin nurlardan önceki nur. Senin yaratmanla başlar bütün nurlar. Yokluğun karanlığında bırakma bizi, başımızı nur eyle. Ey nur! Sensin nurlardan sonraki nur. Senin takdirinle tamam olur bütün nurlar. Kabrin karanlığında bırakma bizi, sonumuzu nur eyle. Ey nur! Sensin nurlar üstündeki nur. Senin yüceltmenle yücelir bütün nurlar. Semamızı nursuz bırakma, üstümüzü nur eyle. Ey nur! Sensin nurlara benzemeyen nur. Senin tecellilerinle aşinadır bütün nurlar bize. Nur üstüne nur ver bize. Nurumuzu nur eyle. Ey nur! Seni kusurdan tenzih eder, noksanlıktan takdis ederiz. Senden başka ilah yok ki bize medet eylesin. Bir tek sensin, bir tek sensin kurtuluşumuz. Bir tek sensin sığındığımız. Eman ver bize, kurtuluş ver hepimize. Bizi hiçliğin ateşinden kurtar. Bizi senden uzaklığın cehenneminden al. Ey Rabbimiz!